Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Minecraft'ta Skywars oynayacağız. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun süredir düzenli videolar yüklemiyordum. Ben de bunun için sizden özür dilerim. Ama bugünden sonra düzenli videolara başlamayı düşünüyorum. Artık iyi ara verdik. Artık bir düzenli videolarımıza başlamanın zamanı geldi. Video hoşunuza giderse arkadaşlar like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer ki bunları yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz da ben öldüm arkadaşlar kesin. Ölmedim ölmedim, şaka şaka. Olta olmadığı için hiçbir şey yapamıyorum şu an ha. Olta buldum, gelin amanıza koyacağım şimdi. Yapılamaya hiç gerek yok. Birazcık geride geride oynasak daha iyi olabilir. Ha, bu arada arkadaşlar saç stilimi tekrar eskisi gibi yaptım. Sizce saç stilimi nasıl yapayım? Hani aha 1v1 kaldık. Aynen kanka, yandım şu an bak. Oğlum. Ben buradan bir çıkayım ha. Bak yine düştüm. GG. Ya arkadaşlar saçımı işte değişik değişik şekillere sokuyorum. Aslında uzadığında ben sağa atacağım. Bu benim sağım oluyor. Birkaç gündür de gördüğünüz benim solum oluyor. Yani soluma doğru atmış olduğum oluyor. Sen ne cüretle benim chest'imi açarsın ha diyeceğim de bu adam ağzıma sıçar. Oğlum tüm chest'leri almışlar. Senin oltan var ama ya. Oho. Bu beni kesti ya. Bu beni kesti. Ya farkındayım, düzenli videolar yüklemiyordum. Bırakmıştım. Ya bunun sebebi arkadaşlar aslında ben de bilmiyorum. Bir şekilde video çekemedim. Ananı satayım, bug'a girdim. Mert, seni indirmek zorundayım. Umarım güzel eşyaların vardır. Çünkü hepsini ben alacağım. Ben alacaktım hepsini. Aha. Öldü. Öldü. Lütfen bana gelsin eşyaları. 5 Apple. Güzel abi. Oğlum ne yapıyorsun ya? Şunu çek. Oğlum sen <laughs> ya okçuyla vs atıyorum resmen ya. Şunu ikiye atalım da şöyle kalsın. Ay amına koydum okçusu. Oho. Böyle fight mı atacağız seninle? Buraya gelecek misin yoksa kendi imkanlarımla mı geleyim? Anladım, kendi imkanlarımla geliyorum.
Bir insan bu kadar korkmamalı. Bu adamın ne yaptığı en ufak bir fikrim yok bu adamın ne yaptığından. Yani bir buraya gitti, bir oraya gitti. Hani garip. Ama artık gel amına koyacağım senin ha. <laughs> Hayır hayır, bana dalma, bana dalma. Bak kesinlikle buna dalmalısın. Bak bana dalma. Çıkarsan olmaz. Aha yarrağı yedin şimdi sen. Bu nasıl bir maç ya? Takım olursanız kayıttayım. Ender Pearl tutmadı ya. Şaka mı bu ya? Bundan sonra düzenli videolara başlıyorum. Ama sizin de bana destek vermeniz gerekiyor. Bu videoyu her izleyen kişi bir like atarsa çok sevinirim. Ve bence yaparız. Ben size güveniyorum. Şimdi bekle hop. Ama bak ağzına. Ananı satayım. Vallahi öleceğiz. <laughs> Ne oldu bir yere kadar. Dediğim gibi burada önemli olan şey sizin destekleriniz. Ölün. Garibim sen de orada chest açıyorsun. Ben hemen sana geleyim. Acına son verdim. PvP ben de bırakacaktım. Yani bırakmıştım zaten biliyorsunuz. Bırakmamın sebebi arkadaşlar hani çok olta spamlar oluyordu. Seni görebiliyorum. Oy hey. Efe. Efe çıkamazsın Efe. Efe. Oğlum çıkamayacaksın, çıkamayacaksın. Zaten burada da garip garip şeyler yapıyorlar. Bunu da kes abi. Bu adamlar ne yapıyor ya? Bu gececiler vallahi bir garip oynuyor arkadaşlar. Gel la buraya. Gel la buraya. Gel. Tınk. Aa vuramadım. Oğlum bak adamlar öleceksin. Zaten senin ağzına sıçacağım. Gel lan buraya. Gel. GG.
Ağzına sıçarım bana dalsan. Dedim. Dedim. Ağzına sıçarım dedim. Ama benim ağzıma sıçacakları birazdan. Oradan direkt ateş topunu attım. Ne olur ne olmaz. Üste çıkmam gerekiyor. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Neyse çıktım. Neye dın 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 yapıyorsun? Kenan, Kenan, Kenan. Yani böyle İngilizce'de benim ismim Kenan. Hani Kenan diye söyleniyor. Çocukken bunu duyduğumda inanmayacaksınız. Ya enerjik olmaya çalışıyorum videolarda. Artık düzenli videolar gelecek. Yani inanıyorum. Sizi de seviyorum. Siz benim bir çeşit ailem sayılırsınız. Çünkü neden ailem sayılırsınız? Çünkü her şeyimi YouTube'da paylaşıyorum. Ananı sen ne ara geldin lan buraya? Amına. Git bakayım aşağı sen. Heh. Bir kere şimdi. Ananı satayım. Normal abi, öyle yapmasaydık keşke. Yanıyorum, bir dakika dur. Bak bunlar bana 2v1 yaparsa. Gel ama bak. Of of. Bak olta spamla kes. Yenidir yüksek ihtimalle. Şuradan bir Ender Pearl. Tamam, bu da olur. Ama biliyorum ya. Tamam ben oynadım bunu. Ya yeni bir harita ama geçen gün oynadım. Video çekmeye çalışırken tekrardan dediğim gibi. Ama ne yazık ki Craftrise buna izin vermedi. Craftrise oyuncuları. Ya bak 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 bak. Oğlum bana dalman mantıksız bak. Bana dalman mantıksızdır. Gittin kendini öldürdün. Buradan da öldüreceğim şimdi. Hop hop. Evet öldürdüm. Bayağı öldürdüm abi. Çok mükemmel. Ya şunu almak neden bu kadar zor ya? Zor değil de hani böyle Craftrise'da sanırım bir bug var. Şunları alalım abi bak. Bunlar çok değerli arkadaşlar. Neden bunlar çok değerli? Çünkü adamlar gelirse bunu alırsa bizim çok net diyorum yani. Ağzımıza sıçarlar. Ha bu suyu al abi bak yeter şu suyu alayım. Gel. Bir de çok şöyle olta kullananlar var. Onlar hani yine de bir taktik yapıyor. Ama evet.
Düş, ölmedi de. Buna da ölmem ya. Bak al işte, bak al. Evet arkadaşlar, birinci örneği olta spamlar bitmek bilmiyor. Ben buradan bir uzaklaşayım birader. Gel burada yap olta spam hadi. Gel gel oğlum, nereye gidiyorsun? Olta spam yapıyordum paşa. Bu mu yapıyordu? Galiba bu yapıyordu. Evet bu yapıyordu. Heh, al. Kendi şeyinle seni yakayım da. Heh, hadi. Kile. Yani. Evet bu bizi kesebilir. Şu an araya sıkıştırdı çünkü. Lav koyabilir ha her an. Dedim mi abi, hemen koydu yani. Nereye gittin ya? Of, keşke bırakmasaydın. Bir yerden vurdu. Heh, üstten vurdu. Amına. Yani bunun olacağı zaten böyle belliydi. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Artık düzenli videolar yüklemeye devam edin. Umarım arkadaşlar video hoşunuza gitmiştir. Desteklerinizi bekliyorum. Artık düzenli videolara tam gaz devam ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.